Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da ve yani versiyon sıfır nokta on bir nokta sıfır Alpha e, Build onu göstereceğiz. E, göstereceğim daha doğrusu. E, on yeni çıktı arkadaşlar. Build on yeni çıktı arkadaşlar. Bu benim zaten her zamanki oynadığım bir map. E, açmıştım. Ee, onu açmama gerek yok arkadaşlar. Çünkü survival mod. Ben size Creative'den açıp e, göstereceğim. Şuraya da neydi? Dur. A Aco neydi ya? Bir şeydi ama unuttum. Seed'ini sekiz yüz beş e, dokuz yüz altmış yedi altı yüz otuz yedi yapıyoruz. Şöyle creative açalım. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edilmesi gereken yer, şöyle etrafınıza baktığınızda şöyle şu tarafta bir köy göreceksiniz. Hemen oraya uçuyoruz. Evet. Şurada bir kuyu göreceksiniz. Tamam, şurada bir kuyu göreceksiniz. Bu kuyunun çaprazındaki yok, evet. Şu mu? Evet. Şu kuyunun tam çaprazındaki yere doğru gidiyoruz. Evet. Şunun şunun arkadaşlar şu ikincisinden delip geçmemiz lazım. Herhalde burasıydı arkadaşlar. Buradan aşağı indiğimizde ee, the the end'e gideceğiz. Yani end'e gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Sadece göstermek için bununla gidiyorum. Yeni şeyler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu gelmiş arkadaşlar. Şu gelmiş. Şu süt gelmiş. Ee, şu gelmiş arkadaşlar. Bunu göstereceğim birazdan. Magma biliyorsunuz. Siyah örümcek gelmiş arkadaşlar. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Ee, onlara bakacağız. Tekne işte bildiğiniz gibi şu. Ee, olta var. Ee, şöyle bakalım. Burada ne varmış? Şu gelmiş yeni olarak.
Ee, ben bunu zaten tanıtımını çekmiştim. Ama silip tekrar yüklemek zorunda kaldım. Ee, o zamanlar build bir miydi neydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Onun için e, onu silmek zorunda kaldık çünkü hata veriyordu. Hata verdiği için silip sıfır on nokta beşi yüklemiştik. Şöyle şunlar vardı zaten. Şunu bilmiyorum var mıydı. Şu yeni gelmiş. Şu, şu, şu vardı galiba. Şu gelmiş. Şu vardı ama bunun balığı yoktu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu balık galiba. Balığı galiba şu. Böyle. Biz aşağı gelip. Mürekkep balığı yani. Şu elimde tuttuğum mürekkep balığı galiba. Evet. Burası olmadı. Kesinleşti. Çıkalım hemen yukarı. Çünkü çok yüksekte değildi. Çünkü unuttum arkadaşlar. Şimdi oh, kuyu neredeydi? Hey kuyu. Hey kuyu. Kuyu nerede? Ha, şurada. Evet. Bu kuyunun diğer çaprazındakine gidelim. Şu mu acaba? Yoksa şöyle ev yoktu arkadaşlar ama ne, hangisi? Şu olabilir mi acaba? Acaba bu mu? Bu da değil. Şöyle topraklı bir şey olması lazım. Şu mu acaba? Yoksa şu mu? Bir de şuna bakalım. Bakmaktan zarar gelmez arkadaşlar. Bunun altında end gidiliyor. Yani end'e gidiliş var. Evet, kömür bile bulduk. Demir. Birazdan altın diamond çıkacak. Şöyle çıkalım. Kırarak çıkmak istiyorum. Bunu öyle istedi. Çünkü oraya belli olsun ben çıktım. Evet, şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle kuyu burada. Kuyunun çaprazındaki ağaç. Şuna mı baksak acaba? Neyse biz kuyudan aşağı inelim direkt. Kuyunun aşağısından da gidiliyor arkadaşlar. Şöyle. Kır. Şöyle elimize ışık alıp lan şurayı kapatıp Orayı kapatmamız lazım. Çünkü çok su geliyor. Heh. Evet, tamam, kapattık. Git artık. Başka neresi kırık ki? Heh, gidiyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tapınağa geldik. Tapınakta şöyle sol üstten çıkıyoruz yukarı. Şurada bir şey göreceksiniz. Oradan sağa dönüyorduk galiba. Evet, chest bile bulduk arkadaşlar. İsterseniz chest'in içinde ne olduğunu merak ediyorsunuz. Hemen bakalım. Şöyle survival map'a çevirdik. Evet, chest'in içinde ne varmış bakalım. Elma varmış. üç tane, yedi tane de örümcek şey ee, mürekkep balığının bağırsağı var galiba. Şöyle yemiyor, yemiyoruz. Neyse. Şurada mıydı? Neredeydi? Aha geldik. İşte burası. İşte end arkadaşlar. Şu gözlerden buraya koyduk mu gidiliyor arkadaşlar. Ama o gözlerden yok. İsterseniz bakalım. Evet bakın burada yok mesela. Burada hiç yok. Gördüğünüz gibi şöyle de yapayım. Burada zaten yok. Şuna baktınız. Burada yok. Bakalım yine de. Tek tek. Sadece hayvan yetiştirme var. Şöyle elime alayım. Evet. Yok. Ama şundan var arkadaşlar. Boş olarak. Boş olarak var bak gördüğünüz gibi. End portal var. Mesela bunu kırdım mı tekrar koyabilirsiniz. Acaba böyle yapıp yapıp içinden göz çıkacak mı? Keşke öyle olsa arkadaşlar ama göz yok bildiğim kadarıyla. Biz yine de şeye bakalım. Şöyle şunu kapatıp hemen şuna bakalım. Bu ne lan?
Bu ne oğlum? İsme bak. Hii. Se. Şöyle bakalım. End portal End stone. Şundan bir on tane alalım. Acaba ne? Bilmiyorum ne olduğunu. Evet, aldık ama ne olduğunu bilmiyoruz. Ender Ender şeyi var. Enderman yani, o bizde de var zaten. Ama Ender gözü yok arkadaşlar. Nedense Ender Eyes çıkmıyor. Bir dahaki videolarımda arkadaşlar görüşmek üzere. Ee, ben o şeyi bulacağım arkadaşlar. Ender gözünü bulacağım. Ve o mapta size Ender'a Ender nasıl gidilir göstereceğim. Ee, şey olarak yani normal e, bilgisayarda oynadığınızda gidiliyor ama şeyde gidilmiyor arkadaşlar. Böyle e, Android'lerde gidilmiyor. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Şöyle, ne acaba? Ne var bunun altında? Bunun altındakini görmek için arkadaşlar şöyle elimize cam alıyoruz. Tak koyuyoruz. Tak koyuyoruz. Tak koyuyoruz. Ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Çok karanlık oldu. Bakın şimdi şunları da kapattık mı? İyice karanlık olacak. Evet. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar şimdi. Geldiğimiz yerden geri dönebilirsem. Döndüm. Evet, şu tapınağın altında ne olduğunu merak ediyordum. Bakalım ne varmış. Hiçbir şey yok. Kazalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Buralar o taşlardan, yani şu bildiğimiz ee, tuğla taşlardan arkadaşlar. Ama bu taraf niye böyle? Kazalım bakalım. Merak ettim. Hiçbir şey yoksa da videoyu kapatacağım.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yokmuş. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Siz bu e, C D yazıp iyice araştırabilirsiniz ne var ne yok diye. Bakın bir tane kapı buldum mesela. Şu kapıdan bir girelim. Şöyle. Bakın yine bir yer buldum. Aha, bu ne lan? Şu aşağı gidelim. Aha. Buralara ilk defa geliyorum. Ne var ki burada? Aa, o ne? Bir demir. iki demir. Saklamışlar buraya. Dört demir. Dört tane demir. Beş demir. Altı demir. Gördüğünüz gibi ben bir tanesini kırdım ama altı tane demir bulduk. Şöyle diğer kapıya bak. Aa, buraya geldik zaten. Yok. Ne oluyor lan? Bakalım yukarıda neler var. Hey. Işık da koyamıyorum ki. Aa, burası kapalıymış. Ha, yok. Şöyle. Neyse arkadaşlar, siz iyice araştırırsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler, iyi oyunlar.